Bugün Osmanlı mutfağının vazgeçilmez yemeklerinden olan harem güveci yapalım. Bunun için yarım kilo kadar kuşbaşı aldım. Bunu tavama önce alıyorum. Kendi yağıyla etimizi kavuralım. Etimiz suyunu salmaya başladı. Etimiz suyunu bıraktı. Şimdi bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Bir tane soğan. Bu yemek ne kadar renkli olursa o kadar iyidir. İki tane kapya biber. Dört tane de yeşil biber. Rengarenk bir yemeğimiz oldu. Daha önceden evde yapmış olduğum salçadan ilave ediyorum bir kaşık. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Bir tane domates ilave ettim. Bir su bardağı sıcak su ilave ettim. Şimdi yemeğim bir on dakika bu haliyle ocağın üzerinde kalsın. Daha sonra baharatlarını ilave edeceğim. Tenceremi ocağımın üzerine aldım. Bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Bir su bardağı arpa şehriye kullanacağım.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Bir fincan haşlanmış nohut ilave ediyorum. Haşlamış olduğum arpa şehriye ve nohutumu yemeğimin üzerine alıyorum. Kekik, karabiber, pul biber, tuz, isot ve kimyondan oluşan baharatlarımı katıyorum. Her bir baharattan birer tatlı kaşığı kadar kullandım. Şöyle hepsini bir karıştırayım. Yemeğimin bu aşamasında tat versin diye en son kullanıyorum bunu. Şimdi yemeğimi güveçlere alacağım. Daha sonra güveçlerin üzerine doğranmış kaşar ilave ederek daha önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırınıma alacağım. Şimdi yemeğimi güveçlerime alıyorum. Yemeğimi güveçlere aldım. Şimdi üzerlerine kaşar peynir ilave ediyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırınıma şimdi yemeğimi alıyorum. Yemeğimi fırından çıkardım. Şu anda yemeğimin sesi size de geliyor herhalde. Tam istediğimiz gibi, istediğimiz kıvamda. Soğuduktan sonra servise hazır duruma gelecek. Yiyenlere afiyet olsun.